Selamlar Gurbetçi Rehberi ailesi. Bugün gurbetçinin en büyük kabuslarından birini konuşacağız. Yurt dışı tatilinde yolda kalmak. Özellikle Türkiye'ye, Balkanlara veya başka bir Avrupa ülkesine kendi aracınızla seyahat ederken, aracınızın arıza yapması veya kaza geçirmesi tatilinizi zehir edebilir. Bu anlarda acaba A D A üyeliğim işe yarar mı sorusu akla geliyor. Bu yüzden tecrübemize güveniyorsanız ve bu tür hayati rehberlerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu bilgiler size binlerce avro tasarruf ettirebilir. Gelelim ana konumuza. Gurbetçi yoldaşlarım, A D A C'nin mobil uygulaması yurt dışı seyahatlerinizde size büyük kolaylık sağlar mı? Evet, sağlar. Hatta hayati önem taşır. Şimdi bu konuyu biraz açalım. A D A C'nin Pannenhelfer App adında bir uygulaması var. Bu uygulama, telefonunuzun G P S özelliğini kullanarak tam olarak nerede olduğunuzu tespit eder. Yurt dışında bilmediğiniz bir yerde, belki de bir otobanın kenarında kaldığınızda konumunuzu tarif etmek çok zor olabilir. Uygulama, konumunuzu otomatik olarak A D A C merkezine göndererek yardım çağırma sürecini hızlandırır ve hatalı adres vermenizi engeller. Bu, özellikle stresli bir durumda büyük bir rahatlıktır. Ancak burada çok önemli bir ayrım var. Uygulamanın faydası sahip olduğunuz üyeliğin kapsamına bağlıdır. Eğer sadece temel A D A C Plus Mitgliedschaft üyeliğiniz varsa bu genellikle Almanya içi yardımı kapsar. Yurt dışı seyahatleriniz için mutlaka Auslandsschutzbrief, yurt dışı koruma mektubu veya A D A C Premium Mitgliedschaft gibi daha kapsamlı bir pakete sahip olmanız gerekir. Bu paketler arızanın giderilmesi, aracın çekilmesi, hatta gerektiğinde aracın Almanya'ya geri getirilmesi gibi hizmetleri kapsar. Peki bu Schutzbrief ne işe yarar? Diyelim ki aracınız Türkiye'de bozuldu ve yerinde tamir edilemiyor. Eğer yurt dışı korumanız varsa A D A C aracınızın Almanya'ya kadar olan çekim masraflarını karşılar. Bu masraflar aracın değerine göre değişmekle birlikte binlerce avroya mal olabilir. Eğer bu korumanız yoksa bu masrafları cebinizden ödemek zorunda kalırsınız. Bu yüzden yurt dışı seyahatine çıkmadan önce yapmanız gereken en önemli şey A D A C üyeliğinizin kapsamını kontrol etmek. Sadece A D A C Mitglied olmak yetmez. Yurt dışı korumanızın aktif olduğundan emin olun. Bu genellikle yıllık yüz yüz elli avro civarında ek bir maliyetle gelir. Ancak yolda kalmanın getireceği stresi ve maliyeti düşündüğünüzde bu cüzi bir fiyattır. Peki ya B planı? Diyelim ki A D A C üyeliğiniz yok veya yurt dışı korumanızın süresi dolmuş. Bu durumda gittiğiniz ülkenin yerel yol yardım hizmetlerini kullanmak zorundasınız. Fiyatlar ve hizmet kalitesi çok değişkendir. Özellikle Türkiye gibi ülkelerde aracınızı çektirmeden önce fiyat pazarlığı yapmanız gerekebilir. Bu durum tatilinizi gerçekten kabusa çevirebilir.
Bu nedenle sizlere tavsiyem, yola çıkmadan önce ADAC üyeliğinizi kontrol edin, uygulamayı telefonunuza indirin ve yurt dışı korumanızın aktif olduğundan emin olun. Bu hazırlık hem cebinizi hem de sinirlerinizi korur. Dostlar, burada anlattıklarımız genel bilgilendirme amaçlıdır. Herkesin sigorta ve üyelik sözleşmeleri farklılık gösterebilir. Lütfen kendi sözleşmenizin detaylarını kontrol edin. Eğer işler sizin için çok karmaşıksa, risk almak istemiyorsanız ve bu bürokratik detaylarla uğraşmak yerine profesyonel bir destek almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki uzman partner linklerimizden destek alabilirsiniz. Unutmayın gurbetçi yoldaşlarım, yolda kalmak kader değildir, hazırlık gerektirir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, esen kalın.